Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Gezintimizden çıktık geldik. Yeni geldik evimize. Şimdi arılarımızı kontrole gideceğiz. Gece kontrolü. Ay gelmiş mi? Ee, veya kipri gelmiş mi? Veya herhangi bir yabancı hayvan gelmiş mi? Yabani hayvan. Onlara bakacağız. Burası bizim evimizin, evimizin önü. Böyle çıkalım. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun Tamzara Mahallesi. Ufak bir sizle gezinti yapalım şimdi. Ayakkabımı giyeyim. Evet arkadaşlar, gidelim. Karanlık buralar bol miktarda. Burası bizim harmanımız. Harmanımıza sarı ışık vuruyor. Göstereyim. Burası bizim fırın evimiz. Fırın evimizin dışı. Sarı ışık olduğu için çok görüntü kalitesi biraz daha düşük. Arabamız, ramorkumuz, traktörümüz. Geçen traktörün e, ramorksuz gitmiştim çalışmaya. Yarın bir daha ramorksuz gideceğim. Onun için ramorku çizmiştim traktörde. Aralığımız bu tarafta. Eve yakın. Hemen bir otuz metre civarı, yani yirmi otuz metre civarı. Çünkü ayı gelme ihtimaline karşı yakın bir yer olmasını tercih ettik. Şimdi aralığımıza geçiyoruz. Ben fenerimi açayım aynı zamanda. Kameramı da değiştireyim. Arılarımız burada. Dalları kontrol ediyoruz. Önlerinde bir problem var mı? Kipri gelmiş mi diye bakıyoruz. Arkadaşlar kontrol ediyoruz. Arıların bir miktarı dışarıda. Görüyorsunuz. Çok güzel bir uğultular var. Yağmur yağmış, kovanlar bir miktar su çekmiş. Bugün güzel bir yağmur, daha doğrusu dört beş gündür yağıyor. Ara ara açıp ara ara yağıyor.
Evet arkadaşlar, burada da bu arılarda bir heyecan var. Evet, niye olduğunu niye olduğunu sanki anladım gibi. Burada bir tane kipri var. Arkadaşlar bakın, kiprimiz burada. Benim sesimi duyunca aşağı kaçmış. Kovana bir metre. Bakın arkadaşlar, bu kovanın yüzünde geziyorlar. Büyük ihtimalle bu kovanın önündeydi. Arılardan bir miktar yemiş. Böyle geliyor, kovanın yanına çıkıyor. Veya önüne çıkıyor, uzanıyor. Tıkırtı yapıyor önünde. Arılar dışarı çıkıyor. O sıra yiyor arıları. Şimdi bu kipri bize sürekli zarar verebilir. Bunu önlemek için ne yapabiliriz? Kipriyi yakalayıp uzak bir yere bırakabiliriz. Ee, tabii öldürmek kesinlikle en son seçeneğimiz. Çünkü o bir canlı. Karnını doyurmaya gelmiş. Bu akşam bırakacağız. Yarın yine gelirse. Hatta bakın arkadaşlar. Bakın bir tane arı var üstünde, gördünüz mü? Arılara gelmiş, arılar da ona saldırmış. Arı üzerinde zor geziyor. Çok sevimli duruyor ama kipriler çok güzel hayvanlar. Doğa için çok faydalı. Bunlara kesinlikle zarar vermememiz gerekir. Biz de zarar vermeyeceğiz kipriye. Tabi o bize zarar verse de biz ona zarar vermeyeceğiz. Kovanımızın önünde bir tane de ot var arkadaşlar. Onu alacağız. Arılarımızın uçuşuna engel olmasın. Arılar bir helikopter gibi düşünün. Uzun menzilden geliyorlar ve kovanın önüne iniyorlar. Kovanın önlerinde böyle ot çöp olursa, bakın şöyle gözünüze çok yanaşamıyorum. Şöyle ot çöp olursa onları alacağız ki arılar kovanın önüne rahat bir şekilde insinler. Bunlar hepsi oğul, tek katlı. Bu seneki oğullarım. Bu arım sadece bal için hazırladım. Ama çok bal içinde olmadı çünkü ee, oğula meyili var. Engellemeye çalıştım iki sefer. Yarın bir daha kontrol yapacağım. Arılarımız bu sene bol miktarda oğula gidiyorlar. Ayı çitimizin de telleri duruyor.
Evet arkadaşlar. Ee, Gizem de bana sesleniyor hanımım. Biraz fazla oyalandığım için. Evet arkadaşlar, dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bu akşam kiprili bir akşam oldu. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videolarımda. İyi akşamlar.